Terör örgütlerinin gençlerimize anlattıklarıyla arka planda neler olduğunun arasındaki uçurumu biraz sonra göreceksiniz. Ve terör örgütleri amaçlarına ulaşmak için bir takım unsurlara ihtiyaçları var. Bunlardan birincisi insan, bir diğeri ideoloji, bir diğeri para, iç ve dış destek. Silah satın alması ve çeşitli malzeme, lojistik destek sağlayabilmesi için paraya ihtiyacı var. Devleti yıkmak için sözde yerine yeni bir ideolojiye dayalı bir devlet kurmak için ideolojiyle gençlerimizi kandırırlar. Gerek ülke içerisinde eylemlerini yapacak, gerek ülke dışarısında kendilerini haklı, meşru gösterecek desteklere ihtiyaç duyuyorlar. Ve bunların en önemlisi insan unsuru. Bir terör örgütü istediği kadar zengin olsun, istediği kadar dış destekler tarafından desteklensin. Eğer insan unsuru yoksa, yani eylemlerini gerçekleştirecek insanları bulamazsa o terör örgütü yıkılır. Bu nedenle sürekli olarak insan kazanmaya çalışır. Ve bu kazandığı insanların en yüksek oranda hedef kitlesi gençlerimiz. %90'ını gençlerimizden elde ediyor terör örgütleri ve geriye kalan kısmını yaşlı ve ihtiyarları da sadece ekonomik yardımlar elde etmek amacıyla temin etmeye çalışıyor. Bugüne kadar 1288 terör örgütü mensubu üzerinde yapılan bir araştırma var. Terör örgütlerine katılan insanların yaş ortalamasına baktığınız zaman işte görüyorsunuz. 14 ile 35 yaş grubu dediğimiz genç grup %90'ını oluşturuyor. Niçin bu yaş grubunu oluşturuyor? Çünkü gençlik dinamik demektir, enerji demektir. Gençlerimiz kolay kandırılabilir. Duygularının maksimum düzeyde olduğu yaş grubu bu yaş grubu. Erkekler için delikanlı tabirini kullanırız. Kanının en deli olduğu, kendisini en hareketli hissettiği. Kızlarımızın hayallerinin en fazla olduğu yaş grubu bu yaşlar. Bu nedenle örgüt durumu çok iyi bir şekilde analiz etmiş. Biliyorlar ki yaşlı bir insanı, evini kurmuş, ailesini kurmuş, işini kurmuş bir insanın şu anki güzel yaşantısını bırakarak, dağa çıkarak, çoluğunu çocuğunu terk ederek bir takım insanların hedefleri doğrultusunda hareket etmeyeceklerini biliyorlar. Onların kar zarar ilişkisini daha iyi tespit edebileceğini biliyorlar. Ama gençlerimizde bu durum böyle değil. Gençlerimize nasıl yaklaşıyorlar? Siz artık belli bir yaşa geldiniz, belli bir olgunluğa eriştiniz. Devletin sorunlarına karşı siz de ses getirmelisiniz. Bu toplumun bir bireyisiniz, artık var olduğunuzu gösterin, sorunlara karşı ses çıkarın şeklinde sizlerin duygularınızı istismar ederek devlete karşı kışkırtma yoluna gidiyorlar. Devletin bize karşı veremediklerini biz meşru şekilde talep etmeliyiz. Demokrasilerde olması gereken budur. Biz hasta olduğumuzda, doktora gittiğimiz zaman doktor bize bir tedavi uygular, biz o tedaviyi yerine getiririz. Doktorun kafasına silah sıkarak beni şu an için tedavi et ve şu an için hastalığımı ortadan kaldır diyemeyiz. İşte terör örgütlerinin yapmak istediği bu. Gayrimeşru yollarla sözde insanların haklarını savunuyormuş gibi gözükerek gençlerimizi farklı alanlarda kazanmaya çalışıyorlar. Ama arka planda yaptıkları ne, biraz sonra onları göreceğiz. Bir diğeri de yine örgütlerle ilgili olarak bilinen yanlış bir gerçeklerden birisi.
Terör örgütlerinin mensupları birçoğu bu sıralardan geçti. Birçoğu lise ve üniversite mezunu. İşte görüyorsunuz anket çalışmasını. Araştırmalar terör örgütlerinin birçoğunun lise ve üniversite mezunu olduğunu, okur yazar olanların en alt düzeyde olduğunu gösteriyor. Ne anlama geliyor? Şimdi size sorsak hanginiz terörist olup elinize silah alıp masum insanları öldürürsünüz? Hiçbirisiniz asla olmam diyecek. Ama teröristler de bu sıralardayken aynı şeyleri söylüyorlar. Hiçbir zaman elimize silah almayız, bombalı intihar saldırısı düzenleyip hayatımıza son vermeyiz. Ama örgütler insanları öyle bir şekilde kandırıyor ki, öyle bir süzgeçten geçirerek öyle bir kıvama sokuyor ki, örgütün içerisine katıldıktan sonra örgütten ayrılmak imkansız hale geliyor ve kendi kimliğinizi, kendi iradenizi bir kenara bırakıp örgüt tamamen sizde yeni bir kimlik oluşturuyor. Kimi zaman baskıyla, kimi zaman endoktrinasyon denilen bir kavram var. Kendine ait kimlik oluşturma, dış çevreden uzak tutarak sizlere tamamen kendi fikirlerini aşılıyor. Sizi bir odaya kilitliyor ve sürekli olarak kendi fikirlerini aşılıyor. Ve dış çevreden uzak kaldığınız için zaman içerisinde örgütün söylediklerine inanır hale gelebiliyorsunuz. Bu nedenle örgütün verdiği eylemleri yerlerini gerçekleştiren insanlar adeta iradelerini bir kenara bırakan robotlar, makineler haline, ölüm makineleri haline gelebiliyor. İşte insanlara sizin haklarınızı savunuyoruz, size daha özgürlükçü bir toplum oluşturacağız, daha barışçıl, daha güvenilir bir devlet oluşturacağız diyen terör örgütlerinin geçimini bu şekilde sağlıyor. Ne yapıyor? Uyuşturucu ticareti. Ne yapıyor? İnsan ve silah kaçakçılığı. Ne yapıyor? Büyük çaplı soygunlar. İnsanlardan zorla alınan araçlar. Kendi gazete, dergilerini zorla satmak şeklinde faaliyetlerle geçimini sağlıyor. Bu şekilde kendilerini finanse ediyorlar. İşte iceberg'in, buzdağının görünen yüzünde insanların haklarını savunmak amaçlı gençlerimizi kandırırken arka planda yaptıkları bunlar. Kanunumuzda en ağır cezası olan suçları işleyen bu örgütlerin sizlerin haklarını savunma olasılığı var mı? Bunu kendimize bir soralım. Yani insanlara zarar veren, her türlü suç işleyen insanlar bizim haklarımızı savunup devletimizi yıkarak daha olumlu, daha güzel bir devlet kurma olasılığı var mı? Herkesin kendisine bu soruyu sorması gerekiyor. Terör örgütleri gerek dünyada gerek ülkemizde zaman ve mekan gözetmeksizin insanlar üzerinde hep aynı izleri bırakıyor. Korkan insanlar, endişeli insanlar, panik içerisinde insanlar, ağlayan insanlar, gözü yaşlı insanlar ve öksüz çocuklar. Zaman ve mekan değişse de insanların üzerindeki izler hep aynı arkadaşlar. Niçin bunu sağlıyor ve niçin bunu yapmak istiyor? Devlet içerisinde huzursuzluk, kaos olduğu zaman ve devlet kendi insanlarının sorunlarıyla uğraşırken